Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın bu videomda da sonsuz eksi sonsuz belirsizliklerini tanıtacağım arkadaşlar size. Önceki soruların içerisinde geçmişti ama şimdi daha net göstereceğim. Bakın x sıfıra sağdan yaklaşıyormuş. bir bölü sıfır neydi? Sonsuz, sağdan yaklaştığı için artı sonsuz. Bakın şurası sonsuz oldu. Eksi. Bakın keza burasında ne olduğunu görüyorum arkadaşlar. bir bölü yine sıfırdan sonsuz. Sonsuz eksi sonsuz belirsizliğin olduğunu görüyorum. Neymiş o zaman? Sonsuz eksi sonsuz bir belirsizlikmiş. Genişletilmiş reel sayıları çok hafif tekrar edeyim şöyle. Sonsuz artı sonsuz bakın sonsuzdur arkadaşlar. Bu belirsiz değildir. Bakın. Ondan sonra sonsuzun karesi dedik mesela. Nedir? Sonsuzdu. Eksi sonsuzun kübü. Tek eksi sonsuz. Bakın arkadaşlar. iki artı sonsuz. Sonsuz. Doğru mu arkadaşlar? Gibi iki eksi sonsuz. Eksi sonsuz gibi yapıları biliyoruz. Ama sonsuz eksi sonsuz bir belirsizliktir. Hmm. O zaman bu belirsizlikte, bu belirsizlikte amacım şu, her zaman olduğu gibi bunu belirli hale getirmek. Bakın bunun yanına bir şey yazmamışım arkadaşlar. Öncekilerde eşlenik vardı, ortak çarpan vardı. Bakın istediğiniz şekilde uygun işlemlerle sonuca gideceksiniz. Mesela bu ifadeyi anlıyorum ki her soruda böyle farklı farklı bir şey düşünebilirim. Anlıyorum ki bu ifadede ne yapacağım? İki ifadeyi sonsuz eksi sonsuz şeklinde vermiş ya bu ifadeyi. Payda eşitleyeceğim. Yani ne yapalım? Yani ne yapalım? Bakın limit, limit. Hatta şöyle yapalım mı? Burasını x parantezine alınca şu kısma ne göz, gözüküyor arkadaşlar? X kare artı x artı bir. Diyorum ki burayı, burayı x kare artı x artı bir ile çarpalım o zaman. Yani paydaları eşitleyelim kısacası. Tamam, paydaları eşitlersek x nereye gidiyor? Aman unutmayalım. Sıfıra sağdan gidiyor. Dolayısıyla burayı x kare artı x artı bir şeklinde eksi ne geldi buradan da? bir geldi. Aşağısı da ne oldu arkadaşlar? X küp artı x kare artı x şeklinde yazıldı. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi neden böyle bir şey yapıyorum? Şundan dolayı. Eğer bu ifadeyi artık bu şekilde paydayı eşitleyip düzenlersen lütfen bir daha bakın şimdi. sıfıra, x sıfıra giderken sıfır bölü sıfır belirsizliğine döndü o zaman durum. Ha, bu kadar kolay. E sıfır bölü sıfır ise e ne yapacağım bu, bu tür sorularda ne yapıyorduk? Ortak çarpan, çarpanları ayırma değil mi arkadaşlar? Soru böyle çözülüyordu. Gerçekten de bakın limit x sıfıra sağdan giderken x parantezini alırsam yukarıda x artı bir olduğunu görüyorum. Aşağıya x parantezini alırsam x kare artı x artı bir olduğunu görüyorum. X'ler sadeleştiği zaman artık sıfır bölü sıfır yoktur. Ve soru çözülmüştür. X sıfıra giderken sıfır artı bir bir, sıfır sıfır bir bir. Cevap birmiş arkadaşlar. Bu kadar basitmiş. Umarım anlaşılmıştır. Bakın bu şekilde bakarsanız olay hemen çözülüyor. Keza sonsuza giderken sonsuz eksi Aa, bakıyorum. Bakın bunun limitine bakıyorum arkadaşlar. Ee, anlattım size. Pay polinom, payda polinom. Paydanın derecesi daha büyük. Artı sonsuza gidiyor. Burası sonsuza gidecek o zaman. Anlıyorum ki cevap sonsuz eksi sonsuz belirsizliğiymiş. E, uygun işlem yapmak ne demek burada? Payda eşitlemek demek yine. E tamam, bir eşitleyelim bakalım ne olacak? X sonsuza gidiyor. Bakın payda eşitliyoruz. Bunun altında bir vardı. Ne ile çarpacakmışım? X artı bir ile. Oluyor mu? X artı bir ile çarparsam ne gelecek? X küp artı x kare. Eksi bir de x küp var şuradan. Bölü x artı bir. X küpler sadeleşti. Bakın artık soru şuraya indirgendi arkadaşlar. Sonsuz bölü sonsuza. Gördünüz mü? Ezbere bir şey yapmıyorum. Ama sonsuz eksi sonsuzu tekrar daha önceden bildiğim bir yapıya indirgiyorum. Aslında olayın mantığı bu. O halde anlıyorum ki artık pay polinom payda polinom, doğru mu? Pay polinom payda polinom, paydanın derecesi daha büyük. Cevap bir kere sonsuz. Artı mı eksi mi? Ne yapıyorduk? Derecesi en büyük olanlara bakıyorduk. Artı sonsuzun karesi artı artı sonsuz var, artı bölü artı, yani cevap artı sonsuzmuş. Bu kadar da basitmiş. Limit de unutmayalım. Mevcut değilmiş. Bunu anladık. Güzel. Devam edelim. Başka orijinal soruların yok mu Ergün Hoca? Var. Ne kadar orijinal bilmiyorum ama var. Bakalım. Gerçekten yine sonsuz. Ha, sonsuz eksi sonsuz yukarıda oluştu. Problem değil. Problem değil. Sonsuz eksi sonsuz. Ben bu tür soruları çözdüm. Doğru mu? Sonsuzdaki limitlerde bu tür ifadelerde ne yapıyorduk? Ortak çarpan parantezini almayı yapıyorduk. Peki hatırlayalım burada. X sonsuza gidiyor. X kare parantezini alacağım. Buradan bir gelecek. Eksi karekökün için ne yapıyordum arkadaşlar? X üzeri dört parantezini alıp dışarı çıkartıyordum. Bakın bir kere daha göstereyim orayı. Önce x üzeri dört parantezini alıyorum. Burada ne kalıyor? bir artı burada ne kalıyor? bir bölü x üzeri dört. Sonra bu ifade x üzeri dördü dışarı çıkartıyorum. X kare diye. Kalan ifade bir artı bir bölü x üzeri dört şeklinde kalıyor. X kareyi de paranteze alıyorum. O zaman burada kalan yapı bir artı bir bölü x üzeri dörtmüş. Paydada ne var? X kare var. Ergün Hoca diyor ki şimdi senin elinde sonsuz bölü sonsuz mu vardı? Artık yok. Sadeleştiği zaman. O zaman belirsizlik yok. X sonsuza giderken bir bölü sonsuz neydi? Sıfırdı. Burada bir kaldı. bir eksi birden de cevabın sıfır olduğunu yapıştırıyorum. Olay bu. Evet. Bakın sinüs ve tanjantlı bir yapı var. Güzel. Ee, yine bakalım ne belirsizliği var. Sıfıra sağdan gidiyor. bir bölü sıfıra sağdan gitti. Sonsuz. Yine aynı şekilde sonsuz. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. E peki uygun işlem yapmak neydi? Yani ben bildiğim hale getireceğim bunu. Bildiğim hale. Üsttekiler gibi. Tek farkı trigonometrik yapı var. E tamam, sıkıntı yok. Limit x giderken sıfıra sağdan bir bölü sinüs x'te yapacağım hiçbir şey yok. Böyle kalsın ama tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüstü. E burayı böyle yazmayı biliyorum.
Doğru mu? Doğru. Paydalar eşit mi? Eşit. Bakın lütfen iyi izleyin. X sıfıra sağdan giderken bunu paydaları eşitlersem bir eksi kosinüs x. Artık sıfır bölü sıfır haline geldi bakın bu yapı. Yani ben böyle soruları çözmeyi biliyordum. E, çözerim artık o zaman. Ya yeter ki şu yapıya kendiniz gelebilin arkadaşlar. Olayın bütün esprisi bu. Sonsuz eksi sonsuzda. Dolayısıyla limit x giderken sıfıra sağdan anlıyoruz ki bir eksi kosinüs x'i gördüğüm anda keşke altında x olsaydı. Çünkü bunun limitinin ne olduğunu biliyorum. sıfır. Bunu kendim ekledim. X var. Sinüs x'i gördüğümde keşke üstünde x olsaydı. E zaten oldu kendisi. Bakın bu kadar kolay bir limit haline geldi. Buranın limitinin Ergün Hoca kuraldan sıfır olduğunu izah etti. Kaç tane örnek çözdü? Burası da birdi. sıfır çarpı birden cevabın sıfır olduğunu bu soruda da bu şekilde hemen pat diye yapıştırıyoruz arkadaşlar. Umarım olmuştur arkadaşlar. Bakın bir sonraki videomda bu tarzda sonsuz eksi sonsuza devam edeceğim. Soru çeşitlerini değiştireceğim arkadaşlar. Ona da sonsuz eksi sonsuz belirsizliği iki dedim. Onları göstereceğim. Bay bay.